Depremin acı gerçeğine isyan, 6 Şubat'ın enkazından yükselen ses, hesap verin! 6 Şubat 2023 sabahı saatler 04.17'yi gösterirken Kahramanmaraş merkezli 7.7 büyüklüğündeki deprem Türkiye'yi tarifsiz bir acıyla uyandırdı. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Malatya, Diyarbakır, Kilis, Osmaniye, Şanlıurfa, Elazığ ve Adana tam 11 şehrimiz enkaza döndü. Binlerce canımız ihmalkarlıkla örülmüş binaların altında hayatını kaybetti. Milyonlarca insan sosyolojik, psikolojik, maddi ve manevi olarak derin yaralar alırken feryatlar yeri göğü inletti, adalet çığlıkları yankılandı. Bugün 30 Temmuz 2025, Dünya, Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'nda yaşanan bir başka büyük depremi konuşuyor. Türkiye saatiyle 02.24'te meydana gelen bu sarsıntı tam 8.8 büyüklüğündeydi. Yani Kahramanmaraş depreminden tam bir büyüklük daha fazla, çok daha şiddetli bir sarsıntıydı. Ancak ortaya çıkan tablo 6 Şubat'ın acısını derinden hisseden bizleri bir kez daha kahrediyor. Bu devasa sarsıntıda Kamçatka'da tek bir can kaybı yaşanmadı, tek bir bina dahi yıkılmadı. Bu iki deprem arasındaki akıl almaz fark milletimizin vicdanında büyük bir yara açıyor, tarifsiz bir isyana dönüşüyor. Tüm depremzede kentlerden, o enkazın altından yükselen ortak bir haykırış var. Neden bizde böyle oldu? Neden biz bu acıyı yaşadık? Bu sadece bir doğa olayı değildi. Bu, yıllarca süregelen ihmallerin, rant uğruna göz yumulan usulsüzlüklerin, denetimsizliğin ve bilime sırt çevirmenin acı faturasıydı. Deprem bölgesindeki her bir vatandaş soruyor: Neden bizim şehirlerimiz daha küçük bir depremde yerle bir oldu? Neden on binlerce insanımız güvencesiz binalarda can verdi? Neden uyarılar dikkate alınmadı? Neden imar aflarıyla ölüm davetiyesi çıkarıldı? Neden denetimler gerektiği gibi yapılmadı? Bu kadar insanın kanı kimin ellerinde? Artık suskunluk yok. Enkazın altından yükselen feryatlar adalet ve hesap sorma çığlığına dönüşüyor. Kahramanmaraş'tan, Hatay'dan, Adıyaman'dan ve tüm depremzede şehirlerimizden yükselen bu ses, sorumlulardan hesap sorulması, ihmalkarların cezalandırılması ve bir daha böyle acılar yaşanmaması için kararlılıkla haykırıyor. Bu sadece bir talep değil, kaybedilen canlara karşı bir borç, geleceğe karşı bir sorumluluktur. Türkiye artık bu soruların cevabını ve adaletin tecelli etmesini bekliyor.